Selamlar herkese. Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Beşiktaş'ta son 24 saatte yaşanan sportif depremi sizlerle birlikte konuşacağız. Görevden alınmalar, istifalar, Futbol AŞ başkanlığının değişmesi. Evet, bu da garip bir içerik bence. Sayın Başkan Hasan Arat'ın hala başkan kalması ama futbolun patronunun, futbolun başkanının Hüseyin Yücel olmasına varan bu gelişmeleri 2-3 dakikada çok hızlı bir şekilde konuşacağız ve sizlerin de bu konuyla ilgili görüşlerini yorumlar bölümüne bekliyorum. O bölümde yine sohbete devam edelim arkadaşlar. Evet, Beşiktaşlılar gece yarısı, hatta bu sabahın çarşamba günü 27 Kasım çarşamba saat 12.30-1 sularında Beşiktaş'ın resmi sitesinden, resmi sosyal medya hesaplarından Brad Friedel ve Samet Aybaba'nın görevden alındığını açıkladı. Hadi Brad Friedel bir kenarda dursun. Sonuç olarak Beşiktaş için belki okyanusta bir kum tanesi kadar değeri olan, belki olmayan Brad Friedel bir yana, Süleyman Seba başkanlığının, Süleyman Seba'nın Beşiktaş'ının en önemli mihenk taşlarından biri olan Samet Kaptan'ın bu şekilde ayrılması bence Hasan Arat yönetiminin Rıza Çalımbay'dan sonra Beşiktaş'ın değeri olan isimlere karşı nasıl bir ayrılık yapılması gerektiğini yine bilmeyen bir süreci, yakışmayan bir süreci ortaya doğurmuş oldu ve Beşiktaş'ta deprem sosyal medyadan duyurulan Samet Aybaba'nın ayrılığı ve Brad Friedel'ın ayrılığıyla başlarken iletişim sorumluları, kulübün yöneticilerinden bazı isimler, hepsini tek tek zikretmeyeceğim. Çünkü istifa edip istifasının kabul edilmeyen, yönetim kurulunda istifası kabul edilmeyen yöneticiler de oldu. Burada genel olarak, yüzeysel olarak tamamen bakmak istiyorum. Kısa bir video olmasını istediğim için ve Samet Aybaba'nın hafta sonu bir basın toplantısı yapacağım. Brad Friedel'ın ayrılığını aynı şekilde internetten, sosyal medyadan öğrenmesi, duyması, Samet Aybaba'nın bir WhatsApp mesajıyla görevden alındığını öğrenmesi, beraberinde Sayın Başkan Hasan Arat'ın yine yapmış olduğu bir resmi basın açıklamasında evet, başarısız olunan süreçlere dahil olunduğunu, bazı oyuncuların maaşlarını veya oyuncuların belli dönem maaşlarının ödenmesinin evet olmadığı ve bunun diğer kulüplerde de olduğunun beyan edilmesi, bazı sorunların olduğunun evet kabul edilmesi, bununla beraber özellikle yine benim dikkatimi çeken ben şampiyonluk sözü vermedim ifadeleri ki 204 kapıyı açması taahhüdü, El Nassr Kulübü, Chelsea Kulübü, Paris Saint Germain Kulübü başkanları, oyuncu öncelikleri, futbol AŞ işbirlikleri, tabi bunların hepsi Beşiktaşlarda ister istemez bir şampiyonluk hissi yaratmıştı. Ve tüm bunların ardından Hüseyin Yücel'in ne cevap vereceği, nasıl bir reaksiyon alacağı, Samet Aybaba'nın ardından Feyyaz Uçar'ın yönetimden ayrılıp ayrılmayacağı konuşulurken Sayın Başkan Hasan Arat belki hala Beşiktaş'ta yönetim kurulu başkanı olarak kalsa da belki de %99.9'unu oluşturan Beşiktaş'ın %99.9'unu oluşturan Futbol AŞ'nin artık başkanı Sayın Hüseyin Yücel olacak ki zaten Hüseyin Yücel mali anlamda neredeyse tüm yükü çeken isimdi. Oyuncu transferlerinde, imza paralarında, oyuncuların maaşlarının ödenmesinde dahi Hüseyin Yücel mali anlamda, maddi anlamda içeride olan neredeyse tek isimdi ya da en çok yükü çeken isimdi ve belki de bunun karşılığı olarak da Hüseyin Yücel bundan sonra en azından Mayıs ayındaki olağan seçime kadar, Beşiktaş Kongresi'ne kadar başkanlık yürütülecek. Bu sırada hoca mı değişir? Sergen Yalçın gelir mi? Samet Aybaba yeniden göreve gelir mi? Yapılan açıklamalar neler olacak? Bunları şu an için bilmiyoruz ama şöyle de bir gerçek var ki 28 Kasım Perşembe günü Beşiktaş'ın oynayacağı oldukça önemli Avrupa Ligi maçı öncesinde böyle bir depremin yaşanması, istifalar, görevden alınmalar, başkanlığın el değiştirmesi gibi süreçler Beşiktaş'a hiç kuşku yok ki olumsuz rüzgarların esmesini devam ettirecektir diye düşünüyorum. Bu başlığımızı şimdilik burada kapatalım. Hoşça kalın.